Nazmi Arıkan ve şoförü hayatını kaybetti. Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın kurucusu Nazmi Arıkan öldürüldü. Çanakkale Gelibolu'ya bağlı Karainebeyli köyünde çiftlik evinde yaşayan Nazmi Arıkan'ın gece saatlerinde evinde saldırıya uğradığı öğrenildi. Saldırıda Nazmi Arıkan ile birlikte şoförünün de hayatını kaybettiği belirtildi. Fen Bilimleri Eğitim Kurumları'nın kurucusu Nazmi Arıkan ve şoförü, Çanakkale'de Gelibolu ilçesinin Karainebeyli mahallesinde bulunan çiftliğinde öldürüldü. Gece geç saatlerde çiftliğe gelen kimliği belirsiz kişi veya kişilerce Nazmi Arıkan ve şoförü Şerif Eker bıçaklı saldırıya uğradı. Defalarca bıçak darbesi alan Arıkan ve Eker olay yerinde hayatını kaybederken, saldırganlar olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Çiftlik çalışanlarının Arıkan ve Eker'in cansız bedenlerini bulmalarının ardından olay jandarma ekiplerine bildirildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler, geniş güvenlik önlemleri alarak bölgede çalışma başlattı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmaları devam ederken Nazmi Arıkan ve Şerif Eker'in cansız bedenleri otopsi için Gelibolu Şehit Koray Onay Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Cinayetin işlendiği çiftlik evine gelen Nazmi Arıkan ile şoför Şerif Eker'in yakınları gözyaşlarına boğuldu. Olayı duyarak çiftliğe gelen köylülerin de çok üzgün olduğu görüldü. Öte yandan çifte cinayetle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında bazı bilgilere de ulaşıldı. Bayram süresince çiftlik evinde kalan Nazmi Arıkan ile şoförü Şerif Eker'in cansız bedenlerinin yemek yenilen salon kısmında bulunduğu öğrenildi. Arıkan'ın dün gece son olarak çiftlikte görev yapan veteriner ile saat 23.00'e kadar birlikte olduğu ve gece yarısı da bir yakınıyla telefon görüşmesi gerçekleştirdiği belirlendi. Gece yarısından sonra ise Arıkan ve şoförüne ulaşılamadığı ortaya çıktı. Karainebeyli Köyü Muhtarı Ali Yıldırım, şunları söyledi: Nazmi Arıkan köyümüzde sevilen bir kişiydi. 10 seneden beri köyümüzde oldukça fazla tarım arazisi satın aldı. Yöre halkına ve köyümüze faydası olan bir kişiydi. Kurban Bayramı'ndan bu yana çiftlikte bulunuyordu. Yıldız böyle bir olayı kesinlikle beklemiyorduk. Duyunca çok üzüldük. Hepimiz şoktayız. Nazmi Hoca ve yanındaki şoförü katledilmiş. Olay gece saatlerinde olmuş. Saat 23.00'e kadar çiftlik veterineri Nazmi Hoca'nın yanındaymış.
Yıldız o ayrıldıktan sonra Nazmi Hoca saat 24.00 sıralarında bir yakını ile telefonla görüşme yapmış. Buradan olayın o saatten sonra meydana gelmiş olduğu düşünülüyor. Yıldız Gündüz çiftlik çalışanları Nazmi Hoca'nın saat 12.00'ye kadar dışarı çıkmadığını fark edip, bakmaya gitmesiyle olay ortaya çıkıyor. İçeri girdiklerinde evin salon kısmında Nazmi Hoca ve şoförünün bıçaklanmış şekilde yerde kanlar içinde buluyor. Gelibolu Belediye Başkanı Mustafa Özıcar ise, bize ulaşan net bilgi, Nazmi Arıkan ve şoförü kendi çiftliğinde öldürülmüş olarak bulundular. Şu anda orada tahkikat devam ediyor. Bize ifade edilen bıçakla öldürüldükleri açıklamasında bulundu. Yaşanan olayın ardından Sözcü Gazetesi eğitim yazarı Sultan Uçar, 30 yıllık dostum, ağabeyim, Fen Bilimleri Merkezi Dershaneleri kurucu başkanı Nazmi Arıkan'ın öldürüldüğünü derin bir üzüntüyle öğrendim. Daha bayramda, seni çok seviyorum canım kardeşim. Bu hayatta yalnız değilsin. Ağabeyin daha ölmedi, dedi. Canım ağabeyim. Kelimeler bitti, mesajını paylaştı. Siyasetçiler tarafından paylaşılan mesajlar ise şöyle: Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, yaşanan olayın ardından paylaştığı mesajda, Türkiye'nin iyi eğitimcilerinden, güzel insanlarından biri olan arkadaşım Nazmi Arıkan'ın evinde katledildiği haberiyle yüreğim yandı. Faillerinin en kısa zamanda yakalanması tek dileğim. Mekanın cennet olsun sevgili dostum, dedi. CHP İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, eğitim camiamız yeri doldurulamaz bir neferini kaybetti. Fen Bilimleri Okullarının kurucusu ve sahibi, eğitim neferi Nazmi Arıkan'ın vefatından dolayı çok üzgünüm. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. CHP Grup Başkanvekili Engin Altay, eğitim camiamızın öncü isimlerinden, ömrünü eğitime, çocuklara adayan eğitim neferi Nazmi Arıkan'ı bir cinayet sonucu kaybettik. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. CHP Tokat Milletvekili Kadim Durmaz, üzgünüz, Türk Milli Eğitim Camiası önemli bir neferini kaybetti. Dostum, kardeşim, meslektaşım, okul arkadaşım, hayatı ülkemiz eğitimi için mücadeleyle geçen Fen Bilimleri Okullarının kurucusu ve sahibi Nazmi Arıkan'ı kaybettik. Nazmi Arıkan, Yozgat'ın Sorgun ilçesi Salur köyünde doğdu. Burada ilkokul ve ortaokul eğitimi aldıktan sonra Tokat Öğretmen Okulu'nu bitirerek sınıf öğretmeni oldu. Daha sonra da Gazi Eğitim Enstitüsü'nde okuyarak fizik öğretmenliği diplomasını aldı. Bolu Öğretmen Okulu'nda bir yıl öğretmenlik yaptı ve ardından özel dershaneciliğe geçti.
MEF dershanesinde öğretmenlik yaparken, İstanbul Teknik Üniversitesi, İTÜ, makine mühendisliğini okudu. Arıkan, o yılları, yatılı okuduk, devlete çok borcumuz var, ilk takım elbisemi, kösele ayakkabıyı orada gördüm. Öğretmen okullarının çok iyi programı vardı. Tarım, ticaret, el işi, arıcılık dersleri alırdık, diye anlatıyordu. 1996 ila 1997 eğitim öğretim yılında Fen Bilimleri Merkezi Dershanesi'ni devralan Nazmi Arıkan, tek şube olarak aldığı dershaneyi 2004 yılına kadar geçen sürede 100 şubeye çıkardı. 2011 ila 2012 döneminden bu yana başta İstanbul olmak üzere farklı illerde çok sayıda okul açan Nazmi Arıkan, kurucusu olduğu Fen Bilimleri Eğitim Kurumlarının özel öğretim kursları, temel liseler ve okullarında 7000'e yakın kişi çalışıyor.